Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi Kore ürünleriyle makyaj yapacağım. Uzun zamandır makyaj videosu çekmiyordum. O yüzden heyecanlıyım. Hadi geçelim. Bu normal Show by Pastel'den aldığım kaş kirpik serumu. Bunu kirpiklerime sürdüm ki daha kolay kıvırtabileyim. Ama ilk başta kurumasını bekliyorum. Şimdi böyle bir kalem far var. Kore'de zaten kalem farlar çok meşhur. Bunu süreceğim. Hapşırasım geldi, o yüzden kısa kestim. <laughs> Her neyse, böyle ilk başta düz bir şekilde sürüyorum. Bu arada ülkece çok zor bir süreçten geçtik ve hala daha geçmeye devam ediyoruz. Hepimizin başı sağ olsun, hepimize geçmiş olsun. Bunu söylemek istedim. Ayrıca bunun rengi çok çok iyi. Bunların hepsini ben tek tek şeyde de deniyorum. İşte Reels, Instagram Reels veya TikTok hesabımda, kanalımda diyecektim. Hesabımda da deniyorum hepsini. Oradan da ayrıca bakabilirsiniz bunlara. Daha detaylı deniyorum çünkü. Evet, sağ tarafı sürdüm. Şimdi sol tarafa geçiyorum. Ay, normalde konuşacak çok şeyim olurdu ama nedense bir şey bulamadım. <laughs> Aa. Şey söyleyeyim. Biliyorsunuz ki Eylül'de Kore'ye gidiyorum ve pasaportumu çıkardım. Onu da Dongwan'dan gizli yapmıştım. <laughs> Sürpriz olsun diye. Çok heyecanlı bir anda. Böyle daha 21 yaşındayım. İşte pasaportumu çıkardım. İşte kendi kazandığım parayla yurt dışına çıkacağım. Sevdiğimin yanına gideceğim. Ailesini göreceğim. Çok heyecanlı bir şey. Evet, bunu böyle sürdüm. Şimdi şunu göstereyim. Etude House'un böyle su geçirmez bir şey var. Kalemi var. Bununla eyeliner çekeceğim ama biraz gerçekten zor. Ucunu göstereyim size. Biraz zor oluyor ama deneyeceğim. O yüzden kamerayı kapatıp mı denesem yoksa böyle mi denesem bilemedim. Bir böyle deneyeyim ilk başta. Gördünüz mü?
Oluyor. Ama gerçekten çok zor kullanması da şeyde. Çünkü dediğim gibi şey olduğu için işte su geçirmiyor falan, silmesi de zor ayrıca. Sürmesi de zor. Ben bir kamerayı kapatayım, tam şey yapayım, süreyim, öyle geleyim. Koreli kızlara gerçekten respect. Çünkü bunu sürmek gerçekten çok zor. Ama onlar böyle şak diye çekiyor. Ben niye çekemiyorum <laughs> anlamadım. Biraz hala daha kötü duruyor ama rimel sürünce çok daha güzel duracağını düşünüyorum. İnşallah. Şimdi Hollykolika'nın şu parlak şeyini süreceğim. Göz pınarlarıma ve göz altıma. Bu arada nişanlımın ailesi de videolarımı izliyormuş. Onu öğrendim geçen. Ve ilk çok heyecanlandım <laughs> gerçekten. Ama çok beğenerek izliyorlarmış. Öyle söylediler. En önemli şeyi sürmedim. Bu. Bu böyle cildi nemlendiriyor. Aynı zamanda şekil de veriyor. Şu gua sha mıydı? Söyleyememiş de olabilirim. Ona çok benziyor zaten fark ettiyseniz şeye. O yüzden sürüyorum böyle. Ve çok soruyorsunuz bunu nereden aldın, link verir misin falan diye ama bu benim nişanlımın iş arkadaşının hediyesi. Ta Korelerden <laughs> geldi. O yüzden maalesef link veremiyorum. Benzerini de bulamadım burada. Şimdi kirpiğimi kıvırıyorum. Instagram'dan paylaşmıştım bir vlog çekerken deprem günü. Bu kirpik kıvırıcımın şeyini kırdım. Şu hani bırakınca kendisi açılıyor. Artık manuel kendim açıp kapatmam gerekiyor. Onu kırdım. Yeni bir tane almam lazım ama henüz iş görüyor. Ve ben bunu çok beğeniyorum. Gerçekten Farmasi'nin şeyi bu. Kirpik kıvırcısı. Ben bunu gerçekten çok seviyorum. O yüzden hemen bırakasım da gelmedi. Gerçi alırsam aynısını alırım ama iş görüyor dediğim gibi. Şimdi Sky High'ın maskarası. Sadece kirpik uçlarıma sürüyorum. Sky High'ın maskarası değil. Maybelline Sky High maskara. <laughs> Yanlış dedim.
Bunu gratisten indirimde bulmuştum. Bayağı indirimde hem de. 100 liraya almıştım zamanında. Bende bir tane Clinique'in şey vardı, rimeli vardı. İstanbul'a gittiğimde Sephora'dan almıştık. Bulamıyorum. Her yerde aradım, bulamadım. Kayboldu. Nereye gitti bilmiyorum. O da çok güzel bir şeydi ama maalesef ki uçtu gitti. Acaba nereye gitti, nereden çıkacak bilmiyorum. İnşallah çıkar. Nişanda böyle karmaşaya girdim. Orada kaybettim onu da. Evet. Bunu bir daha kıvıracağım arkadaşlar. Sağ tarafı da, sol tarafı da. Şimdi şöyle sürelim. Normalde şey diyorlar. Kirpiğe rimel sürdün mü? Onun üstüne tekrar hani kirpik kıvırtıcısı kullanma diye. Ama ben kullanıyorum. Ama çekmeden böyle sadece sıkıyorum. O yüzden bir sorun olmadı. Ben hep böyle kullandım. Bilmiyorum. Şimdi bu böyle, bu da düşecek birazdan. O yüzden kuruyup bir daha bununla kıvırtacağım. O ara ne yapalım biliyor musunuz? O ara allık sürelim. Allığım da Lily by Red'in çok tatlış allığı. Hatta şöyle hemen göstereyim size. Çok fazla görünüyor. Ona bakmayın. Birazdan gidecek. <laughs> Gitmiyor. Ben dağıtıp geleyim en iyisi. Çünkü biraz şey gerekiyor. Vakit gerekiyor böyle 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 diye. Biraz burun ucuma süreyim dedim. Dudağıma bir gecede hem uçuk hem de içi beyaz yara çıktı. Ve çok acıyor. Gerçekten beyaz yara çok acıtıyor canı. Kore'den bir highlighter'ım yok. O yüzden elimin haline bakar mısınız? <laughs> O yüzden tekli farım var böyle. Çok da seviyorum. Bayağı da parlak. Bunu kullanacağım. Normalde ben bunu dediğim gibi far olarak kullanıyorum. Ama yanakta da tatlı duruyor. Evet, böyle parlıyor bu da. Şimdi geçtik dudağa. Dudak içinde 3 ürün kullanacağım. Onları göstereyim hemen. Peripera'nın Numarası yazmıyor ama. Neden numarası yazmıyor? Bir dakika bakıyorum. 06'ymış. Peripera'nın Ink Tin Tin Pencil Liner 06 numarası. Bunu dudağıma kullanacağım. Sonracığıma yine Peripera'nın Mood markası. Aa, numarasını söktüm ben bunun ya. Etiket şeklinde sökülüyordu, söktüm. Mood şey işte bu. Şurada yazıyor. İşte numarası yok. Bunun da aynı şekilde bu da Peripera. Bunu zaten bir önceki videolarımda da görmüşsünüzdür. Ink Airy Velvet 07 numarası. Çok severek kullanıyorum. Peripera bu işi biliyor bence. Rujda gayet iyiler. Şimdi ilk başta dudağı çekelim. Kalemi çekelim. Ama aynamı açmam lazım. Uçuğun olduğu yere biraz daha dikkat etmeye çalışıyorum. Dediğim gibi şu kısma pek sürmedim. Çünkü zaten geçmek üzere krem kullanıyorum. O yüzden pek de şey yapmadım. Şimdi şu dediğimi sürüyorum. Bakarak süreyim. Ama ben hep bunun kapağını neden kapatıyorum? Heh, açtım. Şimdi bu böyle kurusun. Glossluğu geçsin. Ya da direkt geçeyim. Glossluğu geçmese de olur. Yine kapattım kapağını. <laughs> Aa. Hı. Şimdi şu çok tatlı duruyor. Bence makyajım gerçekten güzel oldu. Sadece şuraları bir sileceğim. Şurayı geliyorum silip. Evet, makyajımın son hali de bu şekilde. Kirpiklerimi kıvırttım. Buraları sildim ve geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki makyajım nasıl olsun siz karar verin bence yorumlarda. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum ama unutmayın. <laughs> Hatta şu an hemen yapın videoyu durdurup.
Kanalıma abone olup da videoları beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sizden bir isteğim var. Şöyle ki 700 takipçiye ulaşmamıza az kaldı. Belki de ulaştık. Hani ben bu videoyu yüklediğimde belki ulaşmış oluruz. Gerçi yarın yüklerim videoyu. <laughs> Şöyle bir şey var. 1000 takipçiye ulaşmamıza da az kalıyor. Böylelikle 700'e ulaştığımızda. Sadece tek eksiğimiz izlenme saatimiz. Hani her ne kadar izleseniz de öyle sürekli geçtiğiniz için ya da kısacık izleyip de videoyu tam izlemediğiniz için benim izlenme saatlerim çok düşük. Onu 4000 saate ayarlamam gerekiyor. 4000 dakika değil, 4000 saat. O yüzden lütfen videoları açtığınızda sonuna kadar izlemeye çalışın. Çünkü normalde böyle 1000 izlenen videolarım da var. Onları böyle topladığınızda aslında şu an 4000 saate yakın olmamız gerekiyordu. Ama bayağı uzağız. <laughs> O yüzden sizden ricam izlemenizdir. Çok teşekkür ederim şimdiden yapanlara. Bir sonraki videoda görüşürüz. Lütfen sağlıcakla kalın. Bay bay.